Merhaba değerli yatırımcılar. Osmanlı F X ile haftaya bakışa hoş geldiniz. Haftanın ilk işlem gününde Çin piyasaları kapalı olacaktır. Türkiye saatiyle iki ellide Japonya tarafından mevsimlikten arındırılmış cari hesap, Türkiye saatiyle onda, Çin tarafından Ocak ayı yeni krediler, Türkiye tarafından ise Aralık ayı işsizlik oranı verileri açıklanacaktır. on bir Şubat Salı gününe geldiğimizde ise Japonya piyasaları milli gün sebebiyle kapalı olacaktır. Türkiye saatiyle onda Türkiye tarafından perakende satışlar verisi açıklanacaktır. on altı otuzda ise Kanada tarafından Aralık ayı inşaat izinleri, yirmi birde Amerika tarafından üç yıllık tahvil ihalesi verileri açıklanacaktır. on iki Şubat Çarşamba gününe geldiğimizde ise Amerika tarafından Türkiye saatiyle gece on iki otuzda Amerikan Petrol Enstitüsü haftalık ham petrol stokları, on altı otuzda Ocak ayı tüketici fiyat endeksi, yirmi ikide federal bütçe dengesi verileri açıklanacaktır. on üç Şubat Perşembe günü ise Türkiye saatiyle onda Birleşik Krallık tarafından gayri safi yurt içi hasıla, Almanya tarafından Ocak ayı tüketici fiyat endeksi verileri açıklanacaktır. Türkiye saatiyle on altı otuzda Amerika tarafından işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ve Ocak ayı üretici fiyat endeksi verileri açıklanacaktır. on dört Şubat Cuma gününe geldiğimizde ise haftanın son iş gününde ilk veri Türkiye saatiyle gece on iki otuzda Yeni Zelanda tarafından açıklanacak olan işletme satın alma müdürleri endeksi verisi olacaktır. Türkiye saatiyle on üçte Avrupa Merkez Bankası'ndan gayri safi yurt içi hasıla verileri, on üç otuzda Rusya tarafından faiz oranı kararı açıklanacaktır. Amerika tarafından Türkiye saatiyle on altı otuzda Ocak ayı perakende satışlar verisi açıklanacaktır. Günün son verisi olarak Türkiye saatiyle on dokuzda Rusya tarafından açıklanacak olan tüketici fiyat endeksi verisini takip ediyor olacağız. Herkese bol kazançlı haftalar dileriz.